Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bahçedeyiz ve ne yapıyoruz?
Slime yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi slime yapacağız bahçede. Birazcık soğuk ama artık üşümeden inşallah yapabiliriz. Evet kızlar, hangi renkleri seçeceksiniz?
Ben mor. Ben maviyle pembe seçtim.
Birer tane alalım. Bence ikincileri bırakalım.
Bak, pembe.
Maviler mi kaldı elimizde?
Hı hı.
Ama mavi güzeldi. Neyse tamam. Mavileri de sonra kullanırız. Tamam, ilk başta ne yapmamız gerekiyor?
Bunları dökmemiz gerekiyor.
Kaplara boşaltıyoruz. Evet. Önce bir çalkalayın isterseniz onu. Çünkü dibinde rengi kalıyor. İyice çalkalayın, çalkalayın, çalkalayın. Çalkala, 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 çalkala. <laughs> Çalkala. Tamam mı?
Evet.
Tamam, şimdi açıp boşaltalım bakalım kaplarımıza. Defneciğim, yardımcı olayım mı sana? Yok. Evet.
Ben açamıyorum. Ay Defne'nin rengi çok güzel.
Çok güzel renkler. Evet. Açamadın mı Elifciğim?
Ay açtım. Ben açtım.
Tamam.
Aa çok güzel mor.
Evet, renkler çok güzel kızlar.
Evet. Benimki geliyor. Ben şimdi bunu böyle açtım.
Hmm.
Evet, bütün hepsi sıkıldı mı? Bakalım, bitmiş kutularımız.
Evet.
Şimdi ne yapalım?
Tıraş köpüğü.
Tıraş köpüğü.
Evet, şimdi ben çalkalıyorum. Çalkala, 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 çalkala. Şimdi önce kiminkini yapalım?
Benimki.
Tamam, bu soruyu sormadım ben. Baştan başlıyorum, tamam mı? Eyvah, çok karıştıramadık herhalde biz bunu.
Ay uçtu.
<laughs> Evet, bir daha sıkalım.
Ah bu sefer iyi.
Bu niye can çekişiyor acaba? Yanlış mı tutuyoruz? Sen karıştır istersen Elifçim. Hemen hazırlıklarını başla sen.
Benimki bitti.
Bu çok fazla tıraş köpüğü istediği için arkadaşlar biraz yoğun sıkmam gerekiyor. Evet. Bir harmanla iyicene bakalım renklerini.
Sıra bende.
Sıra sende.
İyice ne yapıyorum?
Evet. Şimdi ben de çalkalıyorum, çalkalıyorum, çalkalıyorum. Evet, şimdi Defne'de sıra arkadaşlar. Bakalım.
En son benim.
Evet, birazcık.
Tamam Defne dökülmeye başladı.
Zeynep, sen sıkar mısın bunu? İyice bir çalkala kızım.
Ay benim ellerime bulaştı.
Evet. Defne'yi de sıktık arkadaşlar.
Şimdi bana sıkıyoruz.
Defne'nin rengi çok güzel oldu. Elif'in rengi de çok güzel oldu. Bu mor muydu Elif?
Evet.
Evet. Diğeri de pembe.
Benimki de sarı.
Hadi iyicene karıştırın. En son borakslarını ekleyeceğiz.
Tamam. Evet en son borak. Yoksa eşya.
Sıçratmayın üstünüze, dikkat edin. Defneciğim, kaşına dikkat et anneciğim. Evet, Defne'nin bence tıraş köpüğüne ihtiyacı var.
Biraz daha gerekiyor. Evet. Bunu yediremiyorum. Ya.
Diğerine geçelim.
Evet. Krema gibi Defne.
Bir şey diyeceğim, ben bununla karıştırıyorum.
Pastacı kreması. Yeter. <laughs> Çok oldu. Tamam, onu da sık, evet.
Benimki yeter. Ben bunu karıştırabilir miyim?
Onu da sıkalım.
Ben karıştırayım mı ben? Ben bunu karıştırabilir miyim?
Tamam, karıştır evet Defneciğim ama elini çok fazla sokmadan, tamam mı? Şöyle dikkatli. Evet. İyice renklerini karıştır Defne. Hemen karıştır ama hızlı hızlı renklerini bir.
Sen karıştır. Bununla karışmıyor.
Gel ben de. Biz de bunu karıştıralım. Bakalım pembemizden nasıl bir renk çıkacak.
Oo, seninki çok güzel oldu.
Evet kızlar, iyicene boraks öncesi karışımlarını şu anda hazırlıyorlar. Nasıl gidiyor kızlar?
Çok güzel.
Defneciğim?
Krema oldu.
Evet, güzel.
Benimki krema gibi oldu.
Evet, çok güzel renkler çıkacak.
Benimki de ya. Benimki de. Benim tıraş köpüklerim kalıyor.
İyice yedirmen lazım. Şimdi kaşıkla küçük geliyor kaşık, içine giriyor elleriniz. O yüzden çubuklara geçtik ama.
Anne benimkine bak kaşık.
Evet Defne, devam et hadi, biraz daha karıştır. Şimdi boraks ekleyeceğiz onları. O zaman ne olacak? Slime olacak.
Evet.
Slime'ımız hazır hale gelecek. İyicene karıştırdınız mı?
Benimki karışmıyor ya.
Defne çok güzel karıştırmışsın. Tebrik ederim seni. Elif, seninki de güzel karışmış.
Ama zor biraz.
Evet.
Benimki.
Evet, bu da çok tatlı bir pembe.
Bu krema gibi oldu.
Ya benimki.
Rengi gözükmüyor. Çok güzel benimki rengi.
Evet arkadaşlar, hepsi çok güzel oldu zaten.
Borak kızı.
Zeynep de boraksımızı hazırladı. Şimdi onu dikkatli bir şekilde.
Anne. Anne.
Evet Merve, sen yardımcı ol. Borakslarda. Kıvamını alana kadar. Hışır hışır hışır.
Anam.
Dikkat et Defne, şimdi birazdan olacak o. Tamam mı?
Benimki toparlamaya başladı.
Biraz daha mı istiyor boraks o?
Bence de.
Merve biraz daha oraya aktar.
Benimkini karıştırsana.
Seninkini de karıştıracağız şimdi.
Oh, anne.
Hazır oluyor neredeyse Defne.
Şuna bakın. Benimki de oluyor.
Ama biraz daha sanki istiyor ha?
Evet. Tamam, ben seninkini yapacağım Defne.
Evet. Evet, toparlanmaya başladı iyicene, değil mi?
Benimki. Evet. Benimki toparlandığı için yerinden çıkmıyor.
Tamam işte, olması gereken bu zaten.
Benimki de oluyor arkadaşlar, bakın.
Defne. Tamam, şimdi ellerinizi alabilirsiniz isterseniz.
Ama.
Defne bir dakika.
Ay. Evet.
Bunu bir iyice bir sıyır anneciğim sen.
Ben elimi alıyorum. Ellerimi aldım. Ben de alayım mı?
Bir dakika.
Azıcık borak.
Tamam, al birazcık bakayım. Yapışmıyor değil mi elinize?
Benim yapışıyor ama bir şey olmaz.
Tamam. Onlar normalde yapışır ama bırakır yine elinizi.
Alayım mı elimi?
Evet, harika slime'lar yaptık arkadaşlar.
Evet.
Yalnız Elif'in slime'ı birazcık sanırım sert mi oldu?
Benim.
Ne oldu orada?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. <laughs> Hamur yoğurur gibi şu anda yoğuruyoruz.
Anne bak. Ya.
Defneciğim, eline yapışıyor mu? Hayır, yapışmıyor. Kurtardın sen. Seninkisi de kurtarılmış. Şimdi eğer Elif'inki olmazsa biz Elif'e bir tane mavi slime yeniden yaptırabiliriz. Olmadı mı? Kurtaramadın mı onu? Çok iyi olmadığı için arkadaşlar biz mavi slime'a geçtik. Evet, güzel bir mavi çıkartalım. Bu sefer düzgün yapalım bunu.
Evet. Ellerim çok soğuk.
Bir aksilik oldu ama neden oldu biz de bilemedik.
Ama biraz karıştırayım
Ellerim üşüyorlar.
İyice bir karıştırdıktan sonra boraks ekleyelim.
arkadaşlar. Ellerim üşüyorlar.
Defne iyicene onu sık, yoksa seninki de...
Ben slime ustasıyım arkadaşlar ya.
<laughs> Aferin, sen çok güzel yaptın. Çok güzel toparladın kısa sürede.
Ben bunu beğenmedim. Al benimki.
Aa, arkadaşlar sarı slime'ımız da maalesef soğuktan mıdır böyle lahanaya döndü. Göbeğe döndü. <laughs> Atom salataya döndü bu bölüm. Niye böyle oldu anlamadık.
Öğretmenim.
Evet, biz Allah'tan iki tane yedek almıştık.
Arkadaşlar Defne de maviye geçti.
Maviler de kalmıştı. Şu an Elif'le Defne bozulan slime'larını yeniden yapıyorlar.
Şimdi Defne'ye ben yardım edip. Ya benimki de
Evet Defne, bu sefer seninki iyi değil mi? Şu anda bir sorun yok. Fena değil mi, iyi mi?
işte.
İyi, soğuktan bence bunlar böyle oldu.
Bak gel ben sana hemen yardım edeyim.
Demek ki arkadaşlar bunları sıcak ortamda yapmamız gerekiyor.
Hemen yapalım, gel bakalım.
Ya da bilen varsa yorumlara yazarsanız seviniriz arkadaşlar. Neden bu slime'lar yaptığımız halde böyle oldu?
Tıraş köpüğü sıkmadık, dur. Şimdi biz yeniden
Tıraş köpüğü sıkalım.
Evet, tıraş köpüğünde sıra.
yapıyoruz. Tut kız, kaşığını girmesin yana. Şimdi.
Elif sen boraks döktün mü?
Evet.
Tamam, toparla kızım ama sakın bu sefer daha ayarlı yapalım. Acaba ayarla mı yoksa havayla mı alakalı bilemiyorum.
Ben sana yardım edeyim mi?
Hı.
Evet.
Oluyor mu?
Evet oluyor.
Biraz böyle daha ıslak bırakalım. Çok boraksını fazla koyuyor olabiliriz.
Hı. Al sen bununla oyna.
Ver bana.
Ben sana yapayım.
Evet, sen de onu yap Zeynep. Üşüye üşüye yaptık var ya.
Ay arkadaşlar Defne'ninki çok güzel oldu.
Evet. Evet arkadaşlar, biz de burada ısınmak için çayımızı içelim. Kızlar içer misiniz çay sizde?
Olur.
Olur mu?
Yok hayır şaka.
Hadi.
Ben de içeyim.
Çay mı içeceksin? Hadi sana da koyalım.
Birazcık boraks katalım mı Defne?
Birazcık soğusun çaylarınız, öyle için olur mu?
Evet.
İşte.
Birazdan birazcık
Tamam, ben bu
Lazım.
boraks.
slime'larınız bitsin.
Al, ele geçeyim mi?
Aa, ele geç bakayım, belki toparlanır o. Çok fazla boraks koymayalım bu sefer.
Ben de geçeyim. Ben olur hocam.
<laughs>
Benimki toparlanıyor arkadaşlar.
Önce
Toparlanıyor mu?
Evet.
Tamam, bence sen onu eline alabilirsin.
Borak.
Evet, biraz daha boraks ekliyoruz.
Ama biraz yapışkan.
Bence yapışkan olsun ya. Çok sert olacağına o kadar.
Arkadaşlar bu sefer oluyor. Al sen bunu oyna istiyorsan.
Evet. Evet, bir pembemiz kaldı. İki de mavimiz. Sona kalan üçlü. <laughs> İki tanesi maalesef elendi.
Benimki oluyor.
Adaya veda ettiler.
Ve benimki kazandı çünkü benimki çok güzel oldu.
Seninki kazandı. Seninki bir numara zaten. İlk turda geçtin sen.
Şimdi buna yardım ediyorum yani Defne.
Benimki de maalesef dayanamadı.
Evet.
Güçsüz çıktı.
<laughs> Defne de seninkine <laughs> bakarak o da güçsüzleşti birden.
Güçsüz çıktı. Kurtuldu.
Elif'ciğim çok güzel oldu.
Defne
Evet.
Şimdi Defne'ninkini de kurtarırsak arkadaşlar, kızlarımızın üçünün de slime'ı olacak.
maalesef. Borak.
Boraks mı istiyorsun hala?
Evet. Hala boraks gerekiyor bana.
Bir damla daha dökelim. İki damla olsun. Hızlı olsun. Defne üzülmeye başlıyor artık arkadaşlar. Defne'nin slime'ı bence de oluyor Defne.
Oluyor. Ah, üşüyorum.
Şuna bakar mısınız? Yani şu slime'ın bu şekilde nasıl olduğunu hala anlamış değiliz.
Yenisi oluyor ama. Bakalım.
Çözemedik arkadaşlar biz bu olayı. Tamam.
Defne üçüncü oldu galiba.
Soğuktan fazla üşütmeyelim ama bence slime'larımızı. Defne seninkisi de olmuş bence artık.
Evet ben.
Evet hadi. Evet, bitti mi slime'larımız?
Evet, çok güzel renkli oldu.
Evet, birazcık battık, kirlendik ama 3 tane slime'ı evet yapışmıyor elinize.
Evet. Anne gelme elime. Ama bu eski slime. Arkadaşlar
Zeynep senin kolların, ellerin.
benimki mahvoldu. Üçünden de ben yardım ettim ya.
Çünkü evet, çünkü hepsine yardım ettiğin için.
Birinci benim arkadaşlar. Ben çok güzel. Ama bana yardım etmedi.
Ama seninki de oldu Elif. Çok güzel oldu. Defneciğim çıtırdıyor mu slime'larınız? Bakayım. Burada da. Evet. Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.